Evet arkadaşlar, bugün şey e, Supercell I D fotoğraflarını göstereceğim. Ama bildiğim kadarıyla kadarıyla işte anladınız siz. <coughs> İlk öncelikle buraya Pinmaker yazıyoruz. Supercell yazmanıza gerek yok. Ama Supercell yazsanız da çıkıyor. En son ben bunu yapmıştım. Bunun şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim size. İlk önce her şeyi yok ediyoruz. Bu bu arada bilmeyenler için Minecraft köylüsü. Ama anlamışsınızdır. Güzel oluyor çünkü. Şimdi buradan hepsini kapattığımıza emin oluyoruz. Emin oluyoruz. Şuradan şu göz kapalı olacak. Arka plan şöyle bir turuncu olsun hadi. Durun durun. Arka planı istediğiniz renk yapın. Ben kırmızı yapacağım. Neyse, şimdi kafaya giriyoruz. Kafayı açıyoruz ve buradan on üç numaralı kafayı seçiyoruz. Sonra saça giriyoruz. Ve buradan bunu, bu normalde sizde böyle olmayacak. Şöyle olacak. Bunu şöyle tam hizalamanız lazım. Sonra göze giriyoruz. Gözü açıyoruz ve iki numaraları gözü seçiyoruz. Ve bunu da şöyle ikisini de hizalamamız lazım. Sonra şuradan böyle miydi? He hayır. Kaştan dokuz numaralı kaşa geldiğimizde Böyle de herhalde. Tamam, oldu. Bunları durdurarak da yapabilirsiniz. Normalde yapabilirsiniz. Ben dün bir şey yaptım. Yanlışlıkla. <coughs> İşte o yüzden her yaptığınızda yirmi dört saat sonra değiştirebiliyorsunuz. Ben dün yaptığım için on saat kaldı. Ve dün gece yapmıştım, o yüzden şey oldu. O yüzden öyle oldu. Şimdi başka neyi göstereyim ki? Dur bir dakika. Pikachu'yu hatırlıyor muydum herhalde? Evet, hatırlıyordum, dur. Şimdi buradan her zaman olduğu gibi kafayı alıyoruz. Ve buradan bir numaralı mıydı? Dur. Evet, bir numaralı kafayı alıyoruz ve bu kafayı, yok, bu da değil. Şuralara bir yere alıyoruz. Yani siz göremiyorsunuz ama bilgisayarda değilim işte. Mouse'u göremiyorum. İşte buradan sarıya yapın işte. Ee, sonra saç tam heh, hatırladım. Nerede ki o saç? Durun bir dakika, anlayamadım. Tamam. Heh. E, yirmi bir numaralı saçı alıyoruz ve buna çeviriyoruz. Ve şöyle biraz açıklık kalacak şekilde şöyle yapıyoruz ve şuradan aksesuardan açıyoruz bu aksesuarı. Ve buradan Rust Rafs var ya. <coughs> Heh, bu şapka.
Burayı biraz şöyle yapıyoruz. Tam böyle düzgün yapıyoruz. Sonra bunu şöyle yapıyoruz. Sonra göze geliyoruz. Ve bu gözden on altı numaralı göze aldığımız zaman e, bunu üç yüz altmış yüzde seksen mi falan döndürüyoruz işte. Şöyle yapıyoruz. Buradan yüz aksesuarından Pikachu'da anlık var ya, anlık istiyorsanız böyle yapıyoruz. Pikachu'nun o tepesindeki şey, durun gösteriyorum hemen. Şu tepesindeki şey var ya, kulaklarının böyle tepesinde siyah bir şey. Onu alıyoruz. Şu Brawl Stars çekilmiyor mu? Çekilmiyormuş. Neyse. Şimdi bunu biraz daha büyütüyoruz. Böyle yapıyoruz. Buradan ağza geliyoruz. Açıyoruz. Ve buradan bunu alıyoruz ve bunun gözüyle hizalıyoruz. Hatta durun durun. Şu göze gel. Şunu biraz daha büyüt. Tamam. Yine ağza gel. Ve hazırız. Böyle yapınca Supercell I D ile böyle gözüküyor. Gözüküyor. İsterseniz arka planını değiştirebilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. Ve <coughs> şimdi neyi göstereyim? Bir tane şey vardı ya.
Neydi böyle bir tane, durun dilimin ucunda. Heh, Pokemonlar yani böyle turuncu muruncu. Onu yapacağız. Onun için arka planı bu renge yapmamız lazım ve kafaya kafaya geliyoruz ve kafayı açıyoruz ve evet, on bir numaralı kafayı, dur. on iki ya da on bir ya da on iki on iki evet. on iki numaralı kafayı alıyoruz ve bu renk yapıyoruz. Tamam. Değil değil. Şu renk tamam. Sonra nasıldı? Ya da bunu yapmayalım, durun. Yapmayalım. Böyle bir tane, neyse, devamı için bir hiç elli yüz like istemedim. elli ya da yüz atarsanız bunun devamını ezberlemeye çalışacağım. Öyle işte. Öyle ve videoyu burada bitirmek dileğiyle görüşürüz.